Dün annesi buraya gelmişti. Ee, kızı Eda Uz için. Eda kayıptı. Dün bulundu efendim. Suna Hanım'ın da gözü aydın. <coughs> Bu alkışlar da e, Kartal Çocuk Şube'deki görevli arkadaşlarımıza gitsin. Polis memuru arkadaşlarımıza gitsin. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dün Eda bulundu. Klasik olarak sosyal hizmetlere teslim edildi.
Evet.
Bugün öğleden sonra anne gidecek, kızıyla görüşecek. İnşallah kızını alacak. Zaten Arif Hocam da demişti ki Eda inşallah bulunur, bana gelsin, neden evden kaçıyor
Evet.
Evet.
kısmında ben yardımcı olacağım demişti.
Evet.
Hocam el attıktan sonra benim için
Estağfurullah.
Evet.
Estağfurullah.
rahatladı.
Benim isteğim de Arif hocamın yardım etmesi bana. Sadece kızım düzelsin, tekrar okuluna devam etsin, okusun.
Evet Suna ya, lütfen okuluna gitsin.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Ne yaptıysam başaramadım Müge Anlı.
Ben de aynısı.
Yapamadım. Nefret ediyorum, okumuyorum. Bütün okul İhsan Zakir arkasına düştü, yapamadım. Belki hocam tekrar okuluna başlar.
O nedenleri nedenleri
Yeni bir sayfa açar kendine.
İnşallah.
Çünkü benim okuma yazmam yok, ben hiçbir şey bilmiyorum.
inşallah anlarız.
Ay kıyamam sana.
Beni komşum bir yere götürürse ben biliyorum.
Aa.
Ben bir sene okul okudum okumadım. on üç yaşında evlendirildim. Görücü usulü. Beş tane çocuğum var. Benim olan kızlarım dört tane kızım oldu. Oğlun olur, oğlun olur. Beni götürdüler doktora. En sonunda oğlum oldu. Çünkü hiç kimse benim gibi olmasın. Cahillik bir şeye yaramıyor. Ben bütün uğraştığım, çalıştım, bulduğum işlerde çalıştım. Sadece kızlarım bir düzene girsin. Onların için. Bütün uğraştığım, çabam benim kızlarım için. Oğlum, tamam oğlum var. Ama ben tek bir tek kızlarım için. Çünkü benim gibi olmasınlar. Ben bir şey yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor. Eziliyorum, aşağılanıyorum. Her gün aşağılanıyorum ben.
Ay niye öyle söylüyorsun Suna ya?
Sürekli aşağılanıyorum ben.
Niye öyle söylüyorsun hayatım ya?
Çünkü bilmiyorum.
Kim o? Ya niye? Okuma yazma bilmediğin için mi?
Ben hiçbir şey bilemiyorum. Bir sene okudum. Ben çocuklarım gösterdiği kadar yapabiliyorum. Adımı yazıp altını imza atabiliyorum. Ama hiç kimse, çocuklar on iki on üç yaşında ben seviyorum, kalkıp düşüyorlar. Bizi görsünler, bizim halimizi gözlerinin önüne alsınlar. Biz bir şey yapamıyoruz, biz çaresiziz.
Ne kadar güzel.
Çünkü arkamızda bir duranımız, bir ailemiz olmadı bunca zaman. Biz ne çektiysek bu sahipsizlikten çektik. Hiç kimse sahip çıkmadığı için biz bu hale geldik. Çocuklarımız böyle bu durumdaysa bizim sahipsizliğimizden.
Çocuk yaşlı evlendirilip de arkamızda durulmamaktan. Belki ben Eda'yı bulamayabilirdim. Gücüm yettiği kadar koptum arkasında, polise gittim, resimlerini dağıttım yapabildiğim kadar. Başka elimden bir şey gelmiyor. Ben merdiven siler, ev işine gider, çalışır, apartmanların önünde yün yıkar, yorgan sırır, çocuklarım ekmek kazanırım. Allah'a çok şükür ekmeğimi götürüyorum hepime, çocuklarıma bakıyorum. Ama sadece Eda'nın düzene girip Eda'nın okumasını istiyorum.
Beraberce bir şey yaparız.
Bütün okul benim arkamda durdu, herkes. Eda bir yalanının yüzünden bütün hayatını mahvetti. Eda hep yalanıyla bitirdi. Yalanının üzerine bir hayat kurdu kendine. Okul komple Eda'nın yalanından şikayetlendi. Ne yaptıysam Eda'yı o yalanından çıkartamadım. Olmadı, yapamadım. Buraya kadar yapabildim. Başka elimden bir şey gelmiyor.
Tamam, bulundu.
Bana yardım et.
Bak bulundu.
Benim kızımın elini tut.
Dinle. Bulundu. Bak dinle beni. Bulundu. Sağ salim, iyi. Şimdi gideceksin sosyal hizmetlerden e, alacağız.
Nasıl alacağım? Bana da yardım edin.
Hayat bir tane biz, ben seni götüreceğim şimdi arkadaşlarla göndereceğim, tamam mı?
Çocuğumu geri göreyim. Benim bana yardım et.
Edeceğim.
Çünkü gidecek kapım yok Müge Hanım.
Arkadaşlarla şimdi bak sen tamam.
Sadece bana yardım et.
Edeceğim.
Ben küçük çocuklarım yedi yaşında oğlum diyor ki Allah'ım altmış kere dua ettim yeter artık Eda gelsin ben yemek yiyelim biz. Benim yedi yaşındaki çocuğum bunu diyor, bana bunu niye yaşattılar? Bunun arkasında olanları ben çıkartacağım. Hiçbir zaman için bunun arkasını bırakmayacağım. Her zaman gideceğim gücüm yettiği kadar.